Krediler ya da faizler bu kadar yüksek derken insanlar neden konut alıyor? Bunun genel olarak size bir açıklaması var mı?
Tabii. Aslında o son sorunuzdan başlayalım. 3 tane ana neden var Alper Bey. Birincisi faizler düşüyor algısı. Yani Temmuz ayı evet bizde hep iyi olmuştur. Ama şu anki 2020 yılından beri en iyi Temmuz çıkışını yaşadık. Hatta şunu söyleyeyim, 2020'den beri en iyi ilk 7 aylık satış hacmini yakaladık. Yani son 5 yılın zirvesi denebilir. Mayıs'ta Türkiye'de biz 130 bini görmüştük. Ama şimdiki seviyeler gerçekten hani ilk defa ulaştığımız seviyeler. Yani salgın döneminin sonrasında böyle bir artış önemli bir noktada diyebiliriz. Şimdi bunun 3 tane nedeni var. Bir tanesi para politikası kurulu kararları ve toplantıları devam edecek ve burada bir faiz düşüş sinyali var. Faiz düşüşü demek paranın faizden